Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yaptım. Tam da mevsimiyken tepsi tepsi hazırladım. İnanılmaz lezzetli oldu. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı zeytinyağı ve yarım su bardağı yoğurt ilave ettim. Bir paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tüm malzemeler aktifleşene kadar karıştırdım. Ardından üzerine beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdıktan sonra hemen spatula içerisinden çıkartacağım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun kıvamı oldukça önemli. Ne kadar çok uzun süre yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Ortalama dört beş dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. İçerisine kullanmış olduğumuz sıvı malzemelerin oda sıcaklığında olması da oldukça önemli. iki üç dakika boyunca hamuru yoğurduktan sonra masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Oldukça yumuşak bir hamur elde ettim. Kabaca toparladıktan sonra birazdan bezeler haline getireceğim. Hamuru toplamda sekiz eşit parçaya bölüyorum. Burada da bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir. Tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, bezeleme işlemini tamamladıktan sonra tepsinin tabanına çok az miktarda un serpiştirelim. Bezeleri tepsinin içerisine dizelim. on beş dakika boyunca bezeleri dinlendireceğim. Hamura uzun süre işlem uyguladığımız için daha kolay açılabilmesi için beklemesi gerekiyor. Hiç vaktiniz yoksa bile beş dakika boyunca bezeleri dinlendirelim. Bu sırada ben hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. bir kilogram ıspanağı çok güzel bir şekilde yıkadım ve ince ince doğradım. Üzerine üç yüz gram lor peynir ilave ediyorum. Bir adet orta büyüklükte ince kıyılmış soğan ve baharatlarını ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber kullandım. Yarım su bardağından biraz daha eksik zeytinyağı ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum.
Bu sırada iç harcına dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Tuz oranına lütfen dikkat edelim. İç harcını güzelce harmanladıktan sonra bir köşeye kaldırıyorum ve hemen bezeleri açma işlemine geçiyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştirdim. Oklava yardımı ile bezeyi döndürerek büyütüyorum. Bezeyi öncelikle açmaya başladığımız zaman bol miktarda undan yardım alabiliriz. Bezeyi unla büyüteceğiz. Aksi takdirde asla büyümez. Beze büyümeye başladıktan sonra kendiliğinden açılacak. Daha sonrasında çok fazla un kullanmıyorum. Ispanağın sezonu geldiğinde bu tarifi haftada iki veya üç defa mutlaka yapıyorum. Son derece kolay, üstelik çok lezzetli olan bu tarifi denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, yufkayı yeteri kadar büyüttüm. Her tarafına bol miktarda zeytinyağı serpiştiriyorum. Fırça yardımı ile sürüyorum. Sizler dilerseniz içerisine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ardından rulet yardımı ile yufkayı dörde bölüyorum. Yufkanın geniş kısımlarına, sadece uç kısımlarına bol miktarda iç harcından ekliyorum. Yufkanın iki kenarını içe doğru katladım. Uzunlamasına sardıktan sonra içe doğru büküyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ıspanaklı böreğin şeklini verdim. Sadece saniyelerimi aldı. Hazırladığım börekleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Bu arada börekleri tepsiye dizdikten sonra üzerini mutlaka kapatalım kurumaması için. Kullanmış olduğum malzemeden iki tepsi dolusu börek elde ettim. Fazlasını buzluğa kaldırıyorum. Misafirim geldiğinde kahvaltı sofrasında veya beş çayında hemen çıkartıyorum, ısıtıyoruz ve tüketiyoruz. Tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Hızlı bir şekilde sizlere bir daha göstermek istiyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştirdim. İlerleyen sürelerde fazla un kullanmayacağız. Oklava ile döndürerek bezeyi saniyeler içerisinde büyütüyorum. Ne kadar çok büyük açarsak böreğimiz o kadar çok incecik olacaktır. Evet, artık un kullanmıyorum. Üzerindeki unla yufkayı büyütüyorum.
Yufkayı açabildiğim büyüklükte açtım. Hamurun kıvamı çok güzel. Hatta daha büyük bile açabiliriz. Yufkanın her tarafına gelecek şekilde zeytinyağı sürüyorum ve rulet yardımı ile dört eşit parçaya bölüyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Yufkayı dörde böldükten sonra geniş kısımlarına bol miktarda iç harcından ekliyorum. Kenarlarını hafiften içe doğru katladım. Yufkayı sardıktan sonra yine içe doğru büküyorum. Tüm börekleri hazırladım ve yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine hafif aralık bırakarak dizdim. Artan zeytinyağını yine böreklerin üzerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik alt üst ayar fırında altı ve üstü kızarana kadar pişiriyorum. Bu sırada çok fazla zaman vermek istemiyorum. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ortalama otuz dakika içerisinde börekler pişmiş olacak. Evet, iki tepsi böreği de pişirdim. İlk sıcağının geçmesi için beş dakika boyunca dinlendirdim. Hemen iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Ispanaklı böreklerin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu, tel tel ayrılıyor. Denedikten sonra sizlerin de favori tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Evet, böreklerin iç dokusunu sizler de görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Maya kullanmadığım halde sadece bir paket kabartma tozu ile yumuşacık çıtır çıtır börekler elde ettik. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.